Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir anlaşmalı boşanma davası açacaksınız. İki taraf hazırsınız, dava dilekçeniz hazır, protokolü hazırladınız ve bulunduğunuz yerde aile mahkemesi yok. Ne yapıyorsunuz? Asliye Hukuk Mahkemesi e, hakimliğine aile mahkemesi sıfatıyla diyerek tabii ki davamızı açıyoruz. Ve diyelim ki hani bulunduğunuz il ilçede küçük bir yer, e, iş yoğunluğu çok fazla olmadığını düşünüyorsunuz. Tabii bunu büyük şehirlerde de talep edebilirsiniz. Bunun hani bir sakınca yok. Ve davanızın öne alınmasını talep ediyorsunuz. Aynen ekranda görüldüğü üzere Asliye Hukuk Mahkemesi hakimliğine aile mahkemesi sıfatıyla dosya numarasını yazıyorsunuz. Yukarıda esas numarası belirtilen davada davamızı açtık. Davacı ve davalı taraf olarak davamızın hani öne yakın bir tarihe e, alınmasını, gün verilmesini Sayın Mahkemeden e, talep ediyoruz. E, ve iki tarafta imzalayıp bunu e, ön büro varsa ön büroya teslim ediyoruz. Tabii ki bunun havale edilip e, ilgili kaleme ulaşması lazım. Zaten yazı işleri müdürü ya da ilgili kalem personeli e, size e, haber verecektir. E, adreslerinizi, iletişim bilgilerinizi zaten dava dilekçesine e, yazmış, belirtmiş olmanız gerekiyor.